Sensiz botu alacağım dedim ya.
Moto.
Her bir kişiye Pumps, Boto, Duje, Vaiska. Bir her bunlar bir kişi. Aynen.
Geçti. Geçti.
Yok.
إيش في؟
Ba baba baba baba.
إيه شو؟
İki tane bu. Tamam.
نور بكي كذا عن إبك مانو كمان بوشة
Nur ikizde. Nur pek ikisi çok.
طيب والله.
حيصير عندي بوتو.
إيش اسمه؟
Nur ikizde.
وين؟
Nur pek ikizde.
قدامي
İşte.
عندها بروجة بك ميمون بليك.
Ipek maymun.
أه؟
Allah.
حصل أكرت hangisi değerli? Tobias ya da Boto. Yorum yazarsanız.
Yok.
Bugün efsanesi gibi.
Tabii.
Düşünüyorsunuz bence.
Baba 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 baba
Uy, uy, uy. Uf ya. Saat on iki. Uf. Kusay. Kız elbette تحركت.
تغير معك؟
لا بتتحرك. Ya lütfen takas et. Sana en büyük hediye vereceğim.
بابا مو بقعت ليه؟ صح؟ مو بقعت ليه؟
لازم لازم almak istiyorum.
بدنا نسهر. مو مو بقعت ليه بدنا نسهر. مو بقعت ليه بدنا نسهر. بكرة بدنا نسهر.
مو لما تطلع بكرة بدنا نسهر هيك.
طبعا.
أما بكرة اليوم بدنا نسهر.
مراد.
Sekiz tane yiyecek. Siz benim sevmiyorsunuz. Gerçek hayatta.
yüz abone olunmazsa hiç kimse video çekmeyeceğim. Her video sil, sileceğim ya da silmeyeceğim bilmiyorum. İstersen her videoda izleyin. Fakir de zenginim. Izleyin. Ve hemen abone olmayan siz biliyorsunuz, izliyorsun, çıkıyorsun, izliyorsun, çıkıyorsun. Siz sev, sevdiği, sevdiği, sevmediği devrimcisi yukarı orada, orada var. Yukarıda orada en, engelliyorsun. Çok iyi. Çok engelliyorsun beni. Beni bir hayattan görmüyorsun. Tamam mı? Hadi bay bay. Başka parti gidelim. Çok kızdım. Ama herkes paylaşmıyorum. Şimdi paylaşacağım. Hmm, her gün her gün video çekiyorum ama sonra paylaşacağım. Diyorum. Sonra paylaşacağım. Sonra sonra. Erkek kardeşim nerede? P K K'ye oradan çıkmış bu deli ya. Neden oradan çıkıyorsun? Çıkıyorsun ya, görmüyorsun. Alıyorsun bebek gibi ya. Hı hı, var. Ama vermeyeceğim. Az önce var ama şimdi ben de yok, vermeyeceğim. Evet diyorum çünkü az önce varmış. Bu ne ya? Bir daha gidelim. Gittik, çok çok güzel, çok. Çok çok güzel. Arkadaşlarım yürüyormuş, düşmüş. Düştükten sonra ağlamış. Ağladıktan sonra annenin yanına gitmiş. Sonra anneni ve ağlamış. Çünkü çok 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 üzülmüş. Öyle bitmiş. Gıdı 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 gıdı. Yürüyormuş, düşmüş. Düştükten sonra ağlamış. Ağlamış sonra bebek gibi, bebek gibi annesi gelmiş. Ama Faiz canım. İki özel. Faiska, Faiska. İki tane özel mesela. İki tane Buce. İki tane öyle. İki tane. İki tane. Ne oldu? Neden koşuyorsun? İki tane özel. Mesela Şimşek Pegasus. Şimşek Gümüş Pegasus. Ya mal mısın mal? Gözükse şöyle çok ısık.
Ben bu yukarıda.
Allah Allah. Allah ne yapayım? Ağla. Bak botu. Mesela neden ondan çıktın?
Baba dedi.
Evet arkadaşlar, şimdi ne oynuyoruz? P K X D oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Ben yeni başladım. Ben, ben da biraz varım ama nerede geldi?
Abi.
Hesap, yeni hesap yaptım. İkinci gün olduk. P K X'de oynamaya girdim. Oo. Kaç elmasım var? bin iki yüz elmasım var.
Şaka şaka.
Arkada bak ödeme ödeme ne?
Ne ödeme yaparken bu
Ya ben ödeme yapmıyorum lan.
ya biz ödeme, ödeme yaptık ya karttan.
Ee,
Senin hesabı girecek.
kim?
Ee, insan ee,
Videoyu dur dur.